Dolma kalemi kim buldu? Mürekkep haznesi olmayan kalem ve kalemlerin ana kusurları, sürekli olarak mürekkep içine batırılmaları gerektiğidir. Böylece yazabilir veya çizebilirler ve bu nedenle üzerine yazdıkları yüzeyi çok kolay lekeleyebilirler. Dolma kalem bu sorunlara ilk çözümdür. Vücudunda daha uzun yazı için su bazlı sıvı mürekkep tutan bir haznesi vardır. Bu mürekkep, yerçekimi ve kılcal etkinin etkisi altında bir yemden uca geçer. Videoya geçmeden önce, destek olmak için videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yaparak düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Dolma kalem, yapım şekline bağlı olarak farklı şekillerde mürekkeple doldurulabilir, bir pipet veya şırınga ile, piston gibi çalışan kendi doldurma mekanizmasına sahip veya vücuduna mürekkeple dolu bir kartuş yerleştirerek, bazı nadir modeller vücutta su içinde çözünen ve sonra dolma kalem içine dökülen mürekkep tabletlerini tutar. Mürekkep haznesi olan bir kalemin en erken sözü 973 yılından kalmadır. Kuzeybatı Afrika bölgesi Mağrip halifesi Med al-Muiz, onu kullanırken elini temiz tutacak bir kalem istedi ve standart kalemler ve tüyler kadar karışıklık bırakmaz. Onun dileği, içinde mürekkep bulunan ve dökülmeden baş aşağı tutulabilen bir kalemle yerine getirildi. Ancak bu kalemin nasıl çalıştığını veya nasıl göründüğünü tam olarak bilmiyoruz. İç rezervuarlı bir kalemden bir sonraki söz, Alman mucit Daniel Schwenter'ın iki kalemden yapılmış bir kalem icat ettiği 17. yüzyıldan geliyor. Bir tüy diğerinin içine yerleştirildi, mürekkebi tuttu ve bir mantarla kapatıldı. Mürekkep hazneyi, bir ucu açan küçük bir delikten terk etti. İngiliz deniz yöneticisi Samuel Pepys, yazılarında 1663'te metal bir kalem, mürekkep taşımaktan bahsetirken, Maryland tarihçisi Hester Dorsey Richardson da 17. yüzyılda var olan dolma kalemler hakkında yazdı. 19. yüzyılda, dolma kalemleri de etkileyen ucuz çelik kalem uçlarının seri üretimi ile standart kalemler geliştirildi. 25 Mayıs 1827'de Rumen mucit Petreş Poenaru, Fransız hükümetinden büyük bir kuğu tüyünden yapılmış bir namluya sahip bir dolma kalem için patent aldı. 1848'de Amerika'da Azel Storrs Lyman, dolma kalem için, saptaki bir rezervuardan kalemlere mürekkep sağlama yöntemi ile bir patent aldı. Bunlar o zamanki dolma kalemler için tek patent değildi, ancak bu kalemler popüler olmak için 3 icat gerektirdi: İridyum uçlu altın uç, sert kauçuk ve serbest akışlı mürekkep. Erken dolma kalemler hava basıncının oynadığı rolü anlamadı kalemlerin çalışmasında. Tüm bunları içeren ilk dolma kalem 1850'lerde yapıldı. Duncan McKinnon ve Alonzo T.
Cross, 1870 yılında, bir tüpte mürekkep için bir valf olarak bir tel kullanan stilografik kalem adı verilen bir dolma kalem çeşidini icat etti. Tüm bu kalemler bir damlalık ile dolduruldu. İlk kendiliğinden doldurulan dolma kalemler 20. yüzyılın başlarında icat edildi. Bunlar, hilal dolgu kalemleri, kauçuk kesesi ve basan hilal düğmesi vardı ve büküm dolgu kalemleriydi. Tüm bu erken dolma kalemler sızıntı yapma özelliğine sahipti. Bu nedenle bazı üreticiler bu sorunu çözmeye çalıştı. Bazı varyantların mürekkep haznesini kapatan geri çekilebilir bir noktası vardı. Diğerlerinde, ucu çevreleyen iç kapaklı vidalı kapaklar vardı. Bundan sonra gelişmeler devam etti. Kalemler sert kauçuk yerine selüloitten yapılmış, doldurma mekanizmaları pistonlar ve kollarla yapılmış ve katı mürekkepli dolma kalemler ortaya çıkmıştır. Tükenmez kalemler ucuz ve kullanımı kolay bir varyant olduktan sonra tip dolma kalemler bir statü sembolü haline geldi.